Ah yar, yine gün karardı. Evlerin ışıkları tek tek sensizliğe yandı. Mehtap yokluğunda yine her zamanki yerini aldı. Ay ile sigaramın dumanı birbirine uzak ama hizada. Sessizce bir uzaktaki sana, bir bana baktı. Bu gece yine ağız dolusu şiirler kusmak geldi içimden. Oy gülüşü yaralım, oy. Seni siyah yazan kalemden, kifayetsiz kelamdan kıskandım. Yine beyaz mı kazağın, yine buğdaya mı çalıyor tenin? Yitirdi mi yavaş yavaş güzelliğini mühür gözlerin? Tükeniyorsun. Tutamıyorum seni zihnimde. Engel olamıyorum seni hatırlamayan beynime. Oy gülüşü yaralım, oy. Seni benden, seni senden kıskandım. Ruhumun en derin dehlizlerine sakladım. Tek tebessümünle kalbinin çırpınışları arttı. Aklım, fikrim darmadağın oldu. Biçare yüreğim feryat figan ağladı. Korkuyorum. Korkuyorum bir kez olsun seni görememekten. Sarılıp sıkı sıkı vuslata erememeden. Gözüm açık gitmekten. Oy gülüşü yaralım. Oy seni gözümden, gönlümden kıskandım. Şehrin öbür ucu seninle tıklım tıklım dolu. Yollar hüzün, uykular haram, rüyalar kabus oldu. Dudaklarımda vedasız bir ayrılıktan kalan son buse. Son sigaramın sönmeyen külleri sanki içimde. Ve ben yine seninle sarhoşum bu gece. Bir sen daha düşlersem şiirler kusarım yine. Sayfalar dolduracak kadar işlemişsin içime. Oy gülüşü güzelim, gülüşü yaralım oy.
Ömür sermayem tükendi. Hasretin bir arpa boyu dinmedi. Bulutlar kurudu özlemimden. Gökyüzü geceye kara çarşaf çekti. Yıldızlar fener açtı. Sevgin kendini ışıtmayan gaz lambası gibi. Yok, yok, yok. Senin sevgin zoraki yanan idare gibi. Oy gülüşü yaralım, oy. Ben bir gülüşüne, ben bir gülüşüne hasretken kimler israf ediyor seni? Ben bu denli özlemişken seni harflerden, hecelerden, şiirden kıskandım. Bu gece, bu gece seni şiirden kıskandım. Bu gece seni.